Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte X'te oynuyoruz arkadaşlar. Oynayanlar bilir, ben azını biliyorum. X'te. Arkadaşlar oyunun amacı chat falan var. Chat. Burada arkadaşlar Brawl Pass gibi yani. Neyse, burada arkadaşlar Brawl Pass falan var. Ödüller falan var. İlk başta arkadaşlar size bir tane kulaklık veriyor. Karakterimde arkadaşlar şöyle bir tane kedim var. Şöyle sevebiliyorum. Yani arkadaşlar tipi fazla benzemiyor ama çok tatlı ya kedi. Yani 5 seviye arkadaşlar söyleyeyim. Böyle arkadaşlar paten pisti falan var. Patenini gösteririm arkadaşlar. Burası arkadaşlar böyle uçma yerleri, böyle uçuyorsunuz. Nereye kadar gideceksiniz bilmiyorum ben. Neyse arkadaşlar şuraya da bir gidelim. Şöyle arkadaşlar. Ben şimdi buradan tamam mı geliyorsunuz. Arkadaşlar ben Superman oldum. Superman! Superman çocuk. Arkadaşlar elimde tırnaklar falan var. Saçım mavi. Kulaklık maske var. Tabii ki de koronadan kurtulmak için. Peşimde şimşek işaretleri var arkadaşlar. Yani nasıl şimşek işaretleri var derseniz arkadaşlar oyuna bir tane güncelleme gelmiş. Arkadaşlar bir tane takım tutuyorsun, tamam mı? Burada yükseliyor, tamam mı? Yükselince arkadaşlar 30'da diğer kutuya da altın kupa alabiliyorsunuz. İkisinden birisini almak istiyorsanız. Mesela 19 sitesi şu an arkadaşlar Şimşek Kulübü'nde. Arkadaşlar şu an böyle. 19 ise normal kırmızı kulübünde arkadaşlar. Burada oyunlar falan var. Dondurma yeme falan var. Okul var. <laughs> Yalnız okula gitmek istiyorsa burada pet alabilirsiniz arkadaşlar. Petlerin de özelliği yani gezdirebiliyorsunuz petlerinizi de arkadaşlar, söyleyeyim. Böyle. Şurada pizza yeri falan var. Görev alabiliyorsunuz oradan. Ha şöyle bir şey var abi. Ben bunu çok sevdim. Bakın içiyorsun bak. Süper. Yani spider. Bu ne lan? Ağaç ters durmuş. Bu ne? Abi bu ne? Havada bir şey var. Baksanıza aga. Bu ne? Chat. Aga bu ne? Ağaç havada kalmış. Neyse bu kadar değil.
Burada işte dans edebilirsiniz. Ama hemen arkadaşlar burada dans etme yeri var. Mesela burada kalp. Hem arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse başka oyunların tanıtımını da yapacağım. Böyle kalpler falan var. Bak şu çok seviyorum oğlum ben. Şöyle arkadaşlar dans hareketleri var. Mesela şu dans yapalım. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Saçmalıyorum. Uy, uçamadım. Uy. Uy. Ananı. Uy. Uy. Uçamadım. Uy. Burada işte arkadaşlar deniz var arkadaşlar. Abi ya gerçekten yani gerçek bir oyun yani. Baksanıza su. Abi çok güzel ya. Abi hem arkadaşlar dünyadan dışarıya çıkamıyorsunuz. Neden şöyle atıyor. Göstereceğim. Dur. Bakın. Allah Allah Ekber diyorsunuz. Bakın buraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Neyse bu kadar arkadaşlar videomuz. Başka videoları da çekeceğim arkadaşlar, böyle anlatımlarını. Arkadaşlar söyleyeyim. Görüşürüz. Bay bay.